Kıyamet Allah Teala'nın celal sıfatıyla olan tecellisidir. Azamet sahibi olan, yüce olan Allah, yoktan var ettiği yerleri, gökleri ve içindekileri ölüm ve yıkımla yüz yüze getirecektir. Ayetler bu konuda çok açık ve nettir. Dehşetli bir şekilde bunu anlatıyor Rabbimiz. Kıyamet Hazreti İsrafil Aleyhisselam'ın sura üflemesiyle ansızın başlamaktadır. Sur boynuza benzer bir alettir diye Ebu Davud'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu buyurmuş. Kıyamet gürültü ve sarsıntısı çok büyük olan bir felaket olacak yani. Öyle ki onu gören ve sesini duyan hamile olan kadınlar dehşetten çocuğunu düşürürler. Bir anne çocuğunu emzirirken onu diyor fırlatıp atar ve kendi başının çaresine bakmaya başlar. Kıyamet öyle bir dehşetli bir gün yani. Herkesin diyor aklı başından gider. Kimse ne dediğini, nereye gittiğini, ne yaptığını bilmez bir şekilde ve herkes bildiğin sarhoş gibidir diyor. Hac suresinde buyurulmuş burası. Kur'an-ı Kerim'de. Alışılmadık, beklenmedik zuhuratlar başlar. İnsanlar hayret, dehşet ve acziyet içinde kalırlar. Tam bir zillet hali yaşarlar. Herkes korku içinde bu yere ne oluyor diye deyip durur. Ne oluyor, ne oluyor deyip durur herkes. Zilzal suresinde geçiyor bu da. Ayette yani. O gün tam bir dehşet günüdür. Yer, gök onun emrine kulak vermekte ve her ne emrederse onu yapmaktadır. Güneş katlanıp dürülüp, yıldızlar yörüngelerinden fırladığında, parça parça olup döküldüğünde, dağlar yürütüldüğünde, dağların yürütülmesi ne demek yani bazen bir heyelan falan görüyoruz ama ne kadar dağ, ne kadar toprak kayması oldu falan diyoruz yani. O dağlar yürütülmesi nasıl bir hadise? Sonra birbirine çarptırılıyor dağlar, oradan toz duman ortalığı kaplayacak diyor. Herkes elindeki kıymetli eşyayı, malı, hayvanlarını terk eder diyor. Kimse evim, arabam, işte otlayan hayvanların falan onu hiç kimse pırlantam, mücevherim kimse düşünmez. Direkt her şeyini terk edecektir diyor o kişiler. Kimin başına kopacaksa Allah'ım bizleri muhafaza eylesin. Torunlarımızı muhafaza eylesin. Neslimizi muhafaza eylesin. Amin. Herkes kendi başının derdine düşer. Vahşi hayvanlar, düşün yani aslanlar, kaplanlar, neler varsa bütün vahşi hayvanlar hepsi diyor korkudan siner kalır. Hepsi bir araya toplanırlar. O seslerden, o gürültüden, o felaketlerden yani bütün vahşi hayvanlar siner, bir araya toplanırlar. Hiçbirinde ne vahşilik kalır ne yabanilik, hiçbir şey kalmaz. Hepsi bir arada o korkudan yani hayvanlarda. Denizler tutuşur, yanar ve kaynamaya başlar denizler. Nasıl bir kettle'da ya da bir çaydanlıkta su kaynatıyoruz ya, aynı onun gibi alttan nasıl kaynamaya başlayacak yani o deniz. Fokur fokur yani. Kıyamet koptuktan sonra kabirdekilere kalkın emri verilir. Yani bize kalkın denecek. Bütün çürümüş cesetler ruhlarıyla birleşir ve tekrar dirilirler. Bütün varlık mahşere sevk edilir. Yani hepimiz diriltileceğiz ve sonra mahşer alanına gideceğiz. Ameller ortaya konulur ve herkesin hesabı görülmeye başlar buyurmuş. Allah Teala kıyamet günü göğü ve yeri ne yapacağını şöyle beyan ediyor diye burada buyurulmuş. Enbiya suresinin yüz dördüncü ayetinde o gün göğü kağıt gibi düreriz, onu ilk yarattığımız gibi yeniden şekillendiririz. Göğü yani gökyüzünü. Bu yapacağımız kesin bir vaattir. Hiç şüphesiz biz vaat ettiğimiz şeyleri muhakkak yaparız buyurmuş Rabbimiz Celle Celaluhu.
O gün yer başka bir yere çevrilir, gök de başka bir göğe çevrilir. Ve bütün insanlar hesap için tek ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkartılır. İbrahim suresi kırk sekizinci ayette geçiyor bu söylediğim. Yani hesap için tek tek Mevla'nın huzuruna gideceğiz. O gün bir üfleme ile sura üfürülür ve kıyamet kopar. Yer ve dağlar kaldırılıp birbirlerine tek çarpışla çarptırılıp darmadağın ettirilir. Gök yarılır ve çöker. O gün Rabbinin arşını sekiz melek taşır. Ey insanlar, o gün hesap için huzura alınırsınız. Size ait hiçbir sır gizli kalmaz. Hepsi ortaya konur. Hakka suresi on üç on sekiz. Onlar başlarına gelecek kıyameti ve azabı uzak görüyorlardı. Kıyameti ve azabı. Ya kıyamet ne zaman kopacak ya? Bazen şimdi düşünüyoruz ya. Ya işte yaşımız daha genç veya daha yaşarız. Ya biz yaşasak da daha kıyamete çok var gibi bir ya insan öldüğü zaman zaten kendi kıyametin kopuyor. Kendin öldüğün küçük kıyamet, büyük kıyamet zaten gelecek. Ayrı bir mesele. Ha, Nasrettin Hoca'nın bir sözü vardı mesela. Sohbette onu dinlemiştim. Hanım öldü diyor küçük kıyamet, ben diyor öldüm büyük kıyamet. Ya senin kıyametin zaten öldüğünde kopuyor. Ya ölmek de an meselesi olan bir şey. Onlar başlarına gelecek olan kıyameti ve azabı uzak görüyorlar. Biz ise çok yakın görüyoruz buyurmuş Allah Teala. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlar da çırpılıp atılmış yüne döner. O gün hiçbir dost diğer dostunun halini soramaz. Me'aric suresinin altı ve onuncu ayetinde de geçiyormuş şu anki söylediklerim. Hiçbir dost diğer dostunun halini soramaz. Yani öyle bir gün yani bu. Allah Teala'nın huzuruna çıkarılma, o kıyamet anının yaşanması kafirlerin üzerine kopacak zaten o. Hiçbir Müslüman görmeyecek. Allah'ım neslimizi muhafaza eylesin. Bütün neslimizi bizim torunlarımızın torunlarına kadar Müslüman eylesin. Kafirliklerden muhafaza eylesin. Ümmeti Muhammed'e bizleri de cümlemizi amin. Yani bunları bize anlatıyor ki Allah Teala bunlara iman etmemiz lazım bizim. Öyle değil mi? Çünkü kıyametin kopuşu hak, suranın üfürülüşü hak. Biz buna kesinlikle ne yaptık? İman ettik. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.